Yok teşekkür. Sıfırdan değil mi? Önümüzün önünden kaçarak.
Aa, parmak parmaklar herhalde.
Abi büyük ihtimalle.
Niye kırmızı kullanmış? Kullanmış sonra saatlerce
Şunu yapacağım ya.
Geçmiş bakalım.
Bomba burada. Bakalım. Çok güzel oldu. Bayağı.
Bunu 1000 liraya içersiniz arkadaşlar şu an. <laughs> Şu an fiyatlar böyle, biz daha ucuza içiyoruz.
Yürüyerek. Biz şu anda bayağı hızlandı şu anda.
Bu şu an.
Ya bizim ilk günümüz de aşırı yağmurlu ve biz hiç hazır değildik. Yani hava durumuna bakmıştık ama inanmamıştık. Öyle diyeyim. Bazen böyle şeyler yaşanabilir. Ama hava aşırı yağmurlu. Ve sokak çok güzel. Ne yapsak diye düşünüyoruz. Ve çok yorucu bir süreç geçirdik. O yüzden de neyi nasıl yaptığımızı anlatmamıştık. Biz hiç uyumadan geldik. <laughs> 6 saat havaalanında duty free gezerek. Çünkü bunun sebebi 7/24 çalışmayan İstanbul metrosu. Daha doğrusu havalimanı metrosu. Artık yetkilisi kimse o. Biz 6 saat orada kaldık. Hiç uyumadık. Geldik burada gezdik dolaştık birazcık. Şimdi yine çıkarız dedik. Biraz dinlenmiştik tam ama çok yağmur yağıyor. Peki AVM nasıl gideceğiz?
Bolt var burada.
Böyle. Bize espresso verdi. Ne yaptı? Bir porsiyona bakın.
Kahvenin porsiyonuna bak. Görüneceğim, üstüne dökeceğim. <laughs> Yarısı dolu.
Felaket bir yağmur var dışarıda. Ve protesto mu var, bir şey var ve biz bunu da yapmadık. Yani kımıldadığımızda bu hale geldik. Hemen tatlı yer. Kusun. Ben sevdim. Kameramı şarja takmayı unuttuğum için bugün telefonla devam ediyoruz. Dünkü korkunç yağmurdan sonra
Bugün sıcak geliyor ama hala 3 derece.
gerçekten ve hani bizim sokak full böyle ağaçlıklı. Ondan sonra burası ekstra soğuk hissettiriyor ama bugün hazırlıklıyız. Tüm her şeyimizi aldık ama gelmesin yağmur lütfen.
Evet, hayır. Hala çok hazırlıklı değiliz bu arada.
Yağmur gelmesin. Evet, çok hazırlıklı değiliz.
<laughs> Ayakkabılarımız.
Şöyle bir ayakkabılarımız da mahvoldu dün. Yani gerçekten sadece keşke ayakkabılarımız olsaydı bu arada da. Hani ama yine de keyifli yani günün sonunda toplu taşımada bir sıkıntıları vardı. Bence tamamen ondan kaynaklanıyordu.
Toplu taşımaları çok kötü.
Çok kötü.
Yani İstanbul'un toplu taşımasına kurban olsun artık.
Evet.
Kızın ceketi güzelmiş bu arada.
Evet. Göremedim bu kızı.
Mesela yukarıdan buraya baktığına
Ha.
Ha evet, Kapitoneli olan o güzeldi. Öyle. Akşam da güzel oturduk, keyifli bir biramızı içtik.
Hı. Kasper'le aynısıydı.
<laughs> Aynen. Çok da tatlı bir yerdi. Böyle biz öylesine girdik bizim eve yakın diye. Ama evin köşesinde.
Evin köşesinde yani altında gibi.
Evet. Güzeldi bugün. İnşallah bakalım bol güneşli bir şekilde.
Üşümem ben.
Evet. <laughs> Aynen.
Tatlı bir üşümem.
Görüşürüz.
Ama bir ara görüntü olarak koyabileceğim. İyi bence yani. Ben şimdi yapamıyorum.
Bunu ben de böyle yapamıyorum.
Ne yapıyorlar? Kremayla mı ıslatıyorlar ya?
Galiba. Ama kıvam olarak böyle şeyde yapıyorlar. Bir tane kaseye hazırlıyorlar onu. Ondan sonra kasede de bayağı şey duruyor. Bayağı güzel ama ya.
Çok ince bir hamur içine dolgu. Çok korkunç çıkıyor. Evet. Olabilir bu arada. Tuvalet değil ama. Bir güneş şarkısı. Soğuk. Yani soğuk. Mayıs'ın sonunda niye soğuk?
Şimdi Nikola Tesla Müzesi'nden çıktım. Aslında giremedim. Şöyle, ben 12'ye 10 dakika falan varken gitmiştim. Zaten İrem'le ayrılmıştık. Çünkü nakit paramız yetmedi. Dün yemeğe falan harcamıştık. O yüzden de bugün hani parayı çevirebilecek herhangi bir exchange office de yoktu. Hepsi kapalıydı. O yüzden dedik ki İrem dedi ki ben çok merak etmiyorum zaten. Hani ben gideyim diye konuştuk. O da başka bir yere gitti. Başka bir kiliseye gitmişti bakmaya. Ben gittim 12.10 varken falan girdim. Hani insanlar sıra bekliyor. Okey, hadi gideceğim. Hani bekliyorum. Sonra kadın oradaki dedi ki yani hani eğer bir saat daha beklemek istiyorsanız bir saat sonra hepinizi alırım ama şu an alamam. Yani zaten hani yorumlarda bilmiyorum. Belki gerçekten çok güzel bir yerdi ve merak ediyordum aslında. Ama hani orayı çok overrated bulanlar da vardı. Hani gerekli mi gereksiz mi tartışıyor. Bir saat beklemek istemedim. Biz hani zaten yarım saat falan da o sürüyor. Hani 2 saat ayrı vakit geçirecek. Ve bugün başka bir planımız var normalde. O yüzden de böyle beklemek istemedim. Çıktım. Böyle yani şimdi İrem'in yanına gidiyorum. Ama hava çok soğuk. Niye böyle hava soğuk? Hiç bilmiyorum yani Mayıs'ın sonundayız. Ve bir de çok ağaçlı bir şehir yani çok güzel. Ama çok ağacın olduğu sokaklar ekstra soğuk. Yani zaten hani sürekli sanki yağmur yağacakmış gibi duruyor. Biz ilk gün dehşet bir yağmura kaldık. O gün hani hiçbir şey çekemedim galiba geldiğimiz gün. Hani hasta olmadığımıza şükrediyoruz. Ama çok soğuk yani biz Mayıs sonu diye hani sadece bir gün yağmurlu gösteriyordu. Hani onlar biraz hazırlıklı bile gelememiştik ki havanın böyle soğuk hissettireceğini düşünmemiştik. Şimdi gidiyorum. Güzel ama şehir. Yani eski yeni karışık. Bol ağaç. Yani ağaç olması çok iyi.
Ay çok güzel.
Düğün çekimi. Aa bak orada şey beach club'lar gibi şeyler orada galiba.
Evet.